Aslında böyle tıraş etmem lazım önceden.
Tamam, bana 100 euro verin yeter.
Sessizlik. Ben böyle yaslanayım mı?
Ne düştü? Bir şey mi düştü? Ha?
Arkadan. Süper ya.
Tamam mı Hakan? İçimi dışarı aldın ya. <laughs> Komple.
Nasıl hissediyorsunuz abi?
Süper ya. Hele şu sanki şu kulağım var ya, komple açılmış gibi. Burnum açıldı. Her şeyim açıldı. Ya burnum kapalıydı. Nefes alıyorum şimdi. Süper. Hakikaten.
Abi nasıl bu fikir oluştu sizde böyle bir şey? Çünkü birçok yani hiç ilk defa ben sizde gördüm böyle.
Her yerim titriyor da. <laughs> Çok süper hakikaten.
Karagümrük masöründe gördüm ben bunu.
Karagümrük Spor mu?
Masörcüsünde. Oradan bir arkadaşa söyledim. Gemici bir arkadaşa. Japonya'da var dedi. Japonya'dan getirmiştim bunu 40 sene önce.
40 sene önce.
İnanırım. Ben Almanya'da yaşıyorum. Böyle bir şey görmedim daha.
Yok, biz Türkiye'de de görmedik yani, doğru mu?
Yani çok özel bir şey, çok ilginç.
Ne kadar zamanlık berberlik yapıyorsunuz abi?
Çok süper.
Aşağı yukarı 62 senesinden beri.
62 senesinden beri.
Hakikaten açıldı ya her yerim.
Tekirdağ'da böyle bir şey yok değil mi? İlk
Yok. Tekirdağ'da yok. İstanbul'da da binde bir.
Evet.
Bir ara geldi. Böyle birkaç kişi aldı. Ondan sonra kayboldu tekrar.
Evet.
Şu anda Japonya'da var bir tek.
Evet. Peki müşterilerinizin şeyi nasıl?
Hepsi memnun kalıyor.
Çok memnun kalıyorlar değil mi? Yani çok orijinal bir fikir çünkü. Yani berberliği biraz daha ileriye taşıyan bir şey esas.
İleri taşıyan bir şey.
Evet.
Müşteri rahatlıyor.
Evet.
Memnun kalıyor. Bu migrene, baş ağrısına birebir yani.
Sırf bunun için size gelen müşteriler oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor değil mi? Sadece bu masajı yaptırmak için.
Evet.
Valla ben de çok rahatladım. Yani gerçekten insanı rahatlatıyor. Yani bir negatif enerjini alıyor üzerinden.
Neyse. Bu da var.
Yani sanki böyle daha bir zinde, daha bir canlı hissediyorsunuz kendinizi. Bence çok olumlu bir hizmet. Yani berberliğe yeni bir boyut kazandıran, artı bir değer kazandıran bir hizmet. Bence çok isabetli ve faydalı olduğunu düşünüyorum.